Merhaba. Eğitimimizin bir önceki aşamasında arbitraj imkanının Forex'i olumlu kılan nedenlerden biri olduğundan bahsetmiştik. Şimdi eğitimimizin bu bölümünde arbitrajın ne olduğunu ve arbitrajdan nasıl faydalanabileceğimizi göreceğiz. Arbitrajın bir malı bir piyasada ucuzdan alıp aynı anda başka bir piyasada daha yüksek fiyattan satmak olduğunu eğitimimizin önceki bölümlerinde açıklamıştık. Arbitraj nadiren ortaya çıkan bir işlem yapma fırsatıdır. Genellikle anlık aşırı arz veya aşırı talep nedeniyle fiyatın olması gereken teorik fiyattan farklılaşması durumunda ortaya çıkar. Kurumların bu iş için tasarladıkları yazılımlar bir arbitraj imkanı oluştuğunda bunu tespit eder ve herkesten önce davranarak arbitraj imkanı ortadan kalkana kadar bu fırsattan faydalanırlar. Bu nedenle bir arbitraj imkanı oluştuğunda oluşan fiyat farkı genellikle fark edilmeyecek kadar kısa zaman içinde ortadan kalkar. Şimdi isterseniz arbitrajın ne olduğunu vereceğimiz örnek sunumunu anlatalım. Rakamlara bakacak olursanız on Mayıs iki bin on üç tarihinde dolar Türk lirasının spot fiyatı bir seksen iken doların bir aylık faizi yüzde sıfır nokta yirmi beş, Türk lirasının bir aylık faizi yüzde onmuş. Bu üç rakamı, e, düşünerek, ele alarak bir aylık teorik fiyatı hesapladığımızda, teorik vadeli fiyatı hesapladığımızda dolar Türk lirasının vadeli fiyatının bir seksen bir elli olduğunu bulabiliriz. Şimdi buradan dikkat edecek olursanız bir seksen ile bir seksen bir elli arasındaki yüz elli baz puanlık farkın yüz bin dolarlık bir işlemdeki, e, parasal büyüklüğü bin beş yüz lira olacaktır. Eğer biz bunu, e, günlük getiriye indirgeyecek olursak günde elli liralık bir, e, swap kazancı anlamına gelir. Tabii ki eğer dolar Türk lirasının spotunda satış yapıyorsak. Asıl işin ilginç tarafı V I O P piyasasına baktığımızda on Haziran iki bin on üç vadeli, e, V I O P dolar Türk lirası kontratının bir seksen bir olduğunu görüyoruz. Şimdi eğer bu bir seksen bir elli ise o zaman olması gereken fiyatın elli baz puan altında olduğu anlamına gelir. Şimdi biz bu durumda, e, bir seksen birden alış yapıp aynı zamanda spot bacakta bir seksenden satış yapmak suretiyle arbitraj pozisyonumuza başlayabiliriz. İşlemin ikinci bacağında, yani bir ay geçtikten sonraki, e, gün, yani on Haziran iki bin on üç tarihinde kolaylık olsun diye, e, spot fiyatın tekrar bir seksen olduğunu varsayalım. Bu durumda bir ay önce al, e, açığa satmış olduğum, şurada açığa satmış olduğum, e, yüz bin dolarlık dolar Türk lirası işlemini, işleminden Bir ay sonra e, yapmış olduğum kar zarar sıfır olacaktır. Çünkü geri alış fiyatımda satış fiyatım aynı. Daha sonra e, tekrar bir ay öncesine gidip bir seksen birden e, dolar Türk lirası, V I O P'taki dolar Türk lirasını alış yapıp daha sonra yapmış olduğum alışı kapat, tekrar bir seksenden kapattığım zaman o zaman ben bu işlemden bin liralık bir zarar elde etmiş olurum. Peki bana burada kar elde ettirecek olan unsur hangisi? Tabii ki bir ay önceki, yani e, almış olduğum pozisyonun, spot pozisyonun bana bir ay içerisinde her günkü getirmiş olduğu elli liralık swap getirisi. Ben bunu otuz gün boyunca e, kazandığımda burada bin beş yüz liralık bir kar elde etmiş olurum. İşte biz bütün bu rakamları bir araya getirdiğimizde bu arbitraj işleminden toplamda beş yüz liralık bir kar elde etmiş oluyoruz. Gösterdiğimiz bu örnekle arbitraj işlemlerinin nasıl yapılabildiğine dair bilgiler verdik. Eğitimimizin bir sonraki aşamasında Forex piyasalarında yatırımcıların nasıl zarar ettiğini anlatan bilgilerle eğitimimize devam edeceğiz.